أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُم مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ ۖ كَلَّا إِنَّ كِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينٍ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينَ كِتَابٌ مَرْقُومٌ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ الَّذِينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ كَلَّا بَلْ ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون "كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون" تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عيني يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم <applause> إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقي فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه براء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم İlle'l-lezi'ne âmenû ve amilûs-sâlihâti lehum ecru'l-gayru'memnûn. Sadakallâhu'l-azîm. Evet, hemen hatırlatalım. İnşikak suresinde secde ayeti var. Dinleyenler secde etmeliler mutlaka. Ben inşallah dersten sonra edeceğim. Evet, sevgili abiler, ablalar, kardeşler, arkadaşlar... Mutaffifin suresi ve İnşikak suresi mealiyle inşallah bugün devam edeceğiz. E, Mutaffifin suresinin Mekki veya Medeni olmasıyla alakalı e, fikirler var, e, mülahazalar var. Bazıları Mekki demişler, bazıları Medeni demişler. Medeni diyenler yani Ashab Efendilerimiz Medine'ye göçtükleri zaman Medine ahalisinin o zaman e, ölçüde tartıda kusur yaptıklarını müşahede etmişler. Ayet-i bunun üzerine inmiş diye e, bir münazları var. Ama surenin genel yapısı daha çok hani Mekki e, şeye benziyor. Surelere benziyor bir açıdan bakıldığında. O yüzden kesin Mekki'dir, Medeni'dir diye bir şey tercihte bulunamıyoruz. Ve'ilun lil mutaffifin Tatfifçilere ve'il olsun. Vay haline onların. Tatfif ölçüde eksik yapan, tartıda eksik yapan e, kişi demek. Tatfif şu demektir aslında, bir kaba bir şeyi doldurduğu zaman ağız bazı doldurmayıp böyle bir e, tam ağzına geleceği yere kadar e, bir boşluk bırakmak. Yani bir torbayı tam doldurmamak, bir boşluk bırakmak. O boşluğa e, tufaf veya tufafe deniyor. E, Tatfif bu demek yani. Eksik tartmak, eksik koymak anlamına geliyor. Zaten devamında ayet açıklıyor. Ellezine bu mutaffifin ize kitalu alen yestevfun insanlardan bir şey satın aldıklarında, bir şey ölçtürdüklerinde onlara tam olarak yestevfun tam vefa isterler. Yani tam hakkını almak isterler. Ve ize kendileri keyil yaptıklarında ev vezenuhum veya vezn yaptıklarında yani birisinde e, tarttıklarında, birisi ölçtüklerinde yuhsirun yaparlar. Yani ee, az verirler, eksik verirler, kusurlu verirler. Bunlara veil olsun. Ela yazın ula ki ennuhumat olsun aliyomun <laughs> azim. Bu adamlar, bu zatlar hiç düşünmüyorlar mı? Büyük bir gün için tekrardan mebus olacaklarını, tekrardan diriltileceklerini hiç düşünmüyorlar mı? Yani ahirete inanmıyorlar mı ki böyle kul hakkına giriyorlar? Yaume yakumun nasu Rabbi rabbil alemin. O gün ki insanlık bütünüyle Rabbil Alemin için e, tekrardan dirilir. Ya mu? Yani ayağa kalkar anlamında. Yani herkes huzura getirilir Rabbil Alemin için. Kella, hayır hayır. İnne kitabel füccar ile fî siccin. Bu füccar, mutaffifin denilen füccar, e, yani günahkarlar, facirler, e, onların kitapları, yani hesap defterleri, lefi siccin, siccin denen ee, bir kitaptır. Hesap de, defterleri sicilin içerisindedir. eee <laughs> Evet. Lana idrak <laughs> kemasidcin. Sicilin ne olduğunu nereden bileceksin? Kitabun markum o rakamlanmış bir yani tabiri caizse şifreli diyebiliriz rakamlanmış demek veya da kayıtlı yazılmış bir defterdir sicin. Ee, yani öyle bir kayıt ki fuccarın şeyi efendim, hesap defterleri o kaydın o kitabın içerisinde yani madde madde rakamlanmış halde yani birinci gün şu ikinci şuna üç, yap, bu anlama gelebilir yani kitabın merhum. Vaylun yevme izin dil mukezzibin o gün yalanlay yalanlayanların vay haline onlara veil olsun biliyorsunuz veil cehennemde bir e, vadinin veya kuyunun da adı oluyor onlara veil vardır yani ellezine yükezibune bi yevmiddin ki onlar ne yaparlar e, ee, yevmiddini din gününü ne yaparlar tekzip ederler yalanlarlar ve me bihi onu yalanlayanlar ancak şu kişilerdir ki illa kullu mu'tedin esim onlar ancak zalimler mütet ve de esim günaha dalanmış, günahkarın ta kendisi olmuş. Yani günah kesilmiş esim. İza tutla aleyhi ayatuna qale asatirul evvelin. Kendisine ayetlerimiz okunduğunda bunlar evvelkilerin üstureleridir, efsaneleridir derler. Kella hayır hayır. Bel ran ala kulubihim bilakis onların kalplerine pas bağlamıştır. Rane, rayin demek. Yani onlar mekanı yeksi bu. Onların kesbettikleri şeylerden ötürü kalpleri pas bağlamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz insan bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta belirir. Onu eğer tövbeyle temizlemezse, ikinci bir günah işlese o siyah nokta yana bir siyah nokta daha konur. Bu nokta büyüye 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 bir artık kalbi karartır buyuruyor. İşte bu kalp kararması kalbin pas tutması yani. Yani artık onun içerisine adam mucize de görse, delilleri de görse, apaçık beyinatı da görse şey yapmaz, kabullenmez yani. Çünkü kalbi karardı onun kella hayır innehum anu rabbim yevme idimle mahcubun onlar o gün Allah'ı görmekten de alıkonulacaklar mahcup olacaklar yani Cenab-ı Allah'ı görme nimetinden faydalanamayacaklar sümme innehum salul cahim sonra da onlar cahime gönderilecekler ee, daha doğrusu e, girecekler Salul girmek de denebilir yani sallanacaklar. Biraz sonra yaslığa gelecek. Thumme yuqalu sonra denecek ki hazellezi kuntum bihi tek bu İşte bu cehennem, cahim azabı sizin inkar ettiğiniz, yalanladığınız şeydir. Hani var mıymış yokmuş Bakın bakalım diyecek yani. Kella. Hayır, hayır. İnne kitabel ebrari lefi illiyyin. Ebrar'ın kitapları ise illiyindedir وَمَا ma مَا ma <عِلِّيّون> İlliyyunun ne olduğunu ne bilirsin? Kitabın merkum. O da rakamlanmış bir kitaptır. Az önce dediğimiz gibi yani iyilerin e, amel defterlerinin muhafaza edildiği bir sandıkça, kitap veya şimdi diyecek olursak kitap hani haddistir. Neden demeyelim? Ona da kitap denir yani. Çünkü yazım var ikisinde de. duhul mukarrabun. Bunu mukarrabinler şahit olurlar. Yani illiyyun kitabını mukarrebin müşahede ederler. Keşfen edebilirler. Veyahut da ilk olarak kıyamette e, diriltildiklerinde mukarrebin olanlar anında onları görürler. Ama ebrar göremez. Ebral daha sonra görür. İnnel ebrara muhakkaki ebrar, iyiler. Lefi naim, naim cennetlerindedirler. Alel era iki yanzurun koltuklarda nazar ederler birbirlerine bakarlar. Ta'rifi fi vucuhihim nadraten na'im. Na'im cennetlerinin parlaklığını yüzlerinden bilirsin. Yani o na'im cennetlerinde bulunmanın verdiği sevinç yüzlerinden okunur. Yuskavne min rahibim mahtum. Mahtum olan yani mühürlenmiş rahikten, şaraptan içirilirler. Yani mühürlenmiş şarap zannedersem hani şarapları yıllandırıyorlar ya kapatıyorlar fıçılara. Ne kadar çok beklerse e, tadı o kadar hani güzel oluyor. Bu da onu zannedersem ifade ediyor. Yani kapalı e, mühürlenmiş, ağzı açılmamış yani havayla temas etmemiş ve yıllanmış şaraptan rahik zaten o demek saf şarap demek. Ee, içirilirler. Hitamuhu <laughs> misk. Onun sonu da hitamı yani son yudumu da misktir. Yani güzel kokuludur. En son yani o içkiyi, iç, o şarabı içtikten sonra da en son kabın dibinde çok güzel bir koku alırlar. Ve fî zâlike fel yetenâfesil mutenâfizun. İşte Kur'an diyor ki e, yarışacaklar birbiriyle efendim, tenafüs yapacaklar yapacaklarsa bunun için yapsınlar. Bu işte naim cennetlerindeki şarabı içmek için yapsınlar. Esas Allah'ın en büyük nimetlerinden bir tanesi cennette. Ve mizacu min tesnim. karışımı da teslimdendir. Teslim nedir? Aynen bir pınar ki yeşrabu bihal mukarrabun. Mukarrebin olanlar, Allah'a yakın olan kullar ondan içerler. Yani bu şu demek. Yani ebrar Şimdi mukarrabin, ebrar ayrımı var biliyorsunuz. Yani hasenatul ebrar, seyyatul mukarrabin demişler. Mukarrabinler Allah'a yaklaştırılmış Allah tarafından Allah tarafından Allah'a doğru yaklaştırılmış insanlardır. Özel seçkinler, ilkler özellikle e, her davanın ilkleri bunlar mukarreptirler yani. E, daha sonra arkadan da bir grup onlara dahil olur. Bunu daha önceki surelerde işlemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi Mukarrabin ve Ebrar aslında kıyas edilmez bile yani, onu söyleyeyim. E, Hasenatü'l-Ebrar, Siyyidü'l-Mukarrabin demişler yani. O derece onlar hani Ebrar birse Mukarrabin bindir. Şimdi burada onu görüyorsunuz. Yani Ebrar bir içkiden içiyor. Onun karışımı, ona bir şeyler damlatmışlar. Bu teslimlenmiş Fakat bu teslimin çıktığı pınardan da Mukarrabin sürekli içiyorlarmış. yani diğerlerinin sadece içkisine koyulan karışım onlar için normal içecek gibi. Bir anlatım tarzı var burada. İnnellezine ecramu muhakkak ki günahkarlar, büyük günah işleyenler, icram yapanlar kânu minellezine âmenu yedhâkun dünyadayken iman edenlere gülüp, alay edip duruyorlardı. Ve izâ merrubihim yetegâmezun onların yanınlarından geçtikleri zaman kaş göz işaretiyle eğleniyorlardı. O yüzden kalbi ehli kalbi ehillerinin ailelerinin yanına döndüklerinde de zevklenerek, neşelenerek dönüyorlardı. Yani müminlerle alay edip onun zevkiyle evlerine gidiyorlardı. Ve izâ inne müminleri gördükleri zaman şöyle derlerdi. Muhakkak ki bunlar yoldan şaş yolları şaşırmış artık nasıl diyelim durumları acayip kişilerdir yani. Kaçık insanlar bunlar. Böyle marjinal insanlar, anormal tipler falan filan derlerdi. Bu nasıl bu, bu devirde böyle şey mi olur derlerdi falan. Ve ma ursilu aleyhim hafizin. Halbuki bu kafirler, bu günahkarlar müminler üzerine bekçi olarak da gönderilmemişlerdi. Böyle bir vazifeleri yoktu yani. Fel yevmellezine amenu fakat bugün o fel yevme dediği bugün kıyamet günü yani İman edenler kafirlere gülerler. Onların hallerine gülerler. Alel era iki yanzurun koltuklarda birbirlerine nazar ederler, bakarlar ve şöyle derler yani. Şöyle düşünürler. su vel küffaru ma kanu alun Kafirler yapa geldikleri şeylerden ötürü bunun karşılığını gördüler mi diye birbirlerine bakıp gülüşürler. Dünyada çektikleri Çilelerin, ızdırapların, alayların karşılığı olarak. Evet. İnşikak suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İzesseme unşakkat. Sema inşikak ettiğinde. Biliyorsunuz inşikak kelimesi. İkterebetis sa'atü ve inşakkal e, kamer. Kamer müzekker olduğu için inşakka. Sema müennes olduğu için inşakkat gelmiş. Sema ikiye bölündüğünde. Şak demek bir şeyi tam ortadan ikiye ayırmak demek. Sema ikiye bölündüğünde. Ve ezinet li rabbiha ve hukkat. Rabbinden izin alıp ve de haklandığında. Bu ne demek? Biraz açıklayayım. Ezinet demek Rabbine kulak verip ona itaat etmek demek. Ve hukkat ve bu da gerçekleştiğinde yani Rabbinin emrini dinleyip ona itaat etmesi gerçekleştiğinde. Yani o gün böyle tesadüfi gibi gözüken birçok büyük olaylar olacak ama hepsi Allah'ın meşiyeti, iradesiyle daha önceden yapılmış bir plana göre hareket edecek her şey. Ve izel ardu muddet arz med yapıldığında yani yer yayılıp dümdüz yapılan biliyorsunuz kıyamet günü artık dünyanın küleviyeti kalkacak düz düz Ar arzıcılar o gün işte umduklarına erişecekler yani. Ve al kat fiha ve tahallat içindeki her şeyi dışarıya atacak ve boşalacak. Yani artık arz e, içinde taşıdığı o mağmalar vesaire falan artık ne türlü gazlar çekirdekte daha neler neler var onların hepsini atacak ve de boşlanacak artık yani artık dünyanın merkezinde bir şey kalmayacak ve düzlenecek zaten. Ve ezinetli rabbiha ve hukkat rabbine kulak verip, onu dinleyip, itaat edip ve de bu gerçekleştiğinde gerçekleşecek veya ya eyyuhel insan yani bunu işte Kur'an-ı Kerim söylüyor, söylüyor, söylüyor. Sonra da şunu demek istiyor yani işte o gün neler olacak? Siz bunları bir düşünün yani. Ya eyyuhel insanı, ey insanoğlu, inneke kârihun ilâ rabbike kedhan fe mulaqih sen aslında Rabbine doğru gidiyorsun ve bunun için ne sıkıntılara katlanarak gidiyorsun. Kedah yani böyle çile ve sıkıntı çekmek, çalışıp çabalamak, didinmek demek. Ne didinmelere katlanıyorsun? Fe mülaki sonunda ona mülaki olacaksın. Yani bunu bildiğin halde nasıl inkar ediyorsun? Hakikatin bu. Fe emmâ men utiye kitâbehu bi yeminihi kitabı sağından verilene gelince fesevfe bu hesaben yesira o daha sonra kolay bir hesaba çekilecek. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura ve de ailesinin yanına sevinçli bir şekilde gidecek. Ve emme men utiye kitabahu ve e kitabı kendisine sırtının arkasından yani arka tarafından verilene gelince yani herhalde orada kafirler, günahkarlar vesaire falan yani kitaplarını görmemek ise adeta, hani kitap dağıtılan yere sırttan dönecekler. Melekler böyle arkasından onlara vuracaklar. Gel bakalım senin kitabın burada diyecekler. Fesevfe yed'u subura Onlar da o gün helak dileyecekler, dua edecekler. Yani ölmek isteyecekler. Yok olmak isteyecekler. Ve sa'ira ama sa'ira gidip girecekler. Cehenneme girecekler inne ucane fi ehli mesrura. O daha önce ailesinin yanında çok mesrur idi, çok mutlu idi ve innehu zanne ellen yahura. Ve herhangi bir değişimin, çözülmenin, bozulmanın, yok olmanın, ölümün olmayacağını zannediyor. Ne oldu? Ama oldu. Bela, hayır hayır. İnnehu, inne rabbehu kâne bihi basira. Muhakkak ki onun Rabbi onu sürekli gözlüyordu, ona basıyordu, onu görüyordu. Bakın burada e, ailenin yanına sevinçli olarak gitmek. Yukarıda da bakın burada yine ailenin yanına <laughs> zevklenerek gitmek. Aileyle beraberlik anlatılıyor. Fela uksimu bir şafak. Şafaka yemin olsun ki. Şafak aslında Arapçada güneş battıktan sonra ufuktaki kırmızılığa verilen addır. Türkçe'de ters olarak sabahki, hani şafak adlı derler ya, sabahki güneşin doğmasına şafak derler. O Galata meşhurdur yani şafak aslında güneşin battığından sonraki o kırmızılığa denir. Ve leyli ve ma geceye ve gecenin ürttüğü şeylere. Vel kameri izet tasak aya tam ittisak ettiği yani tam dolunay olduğu andaki haline yemin olsun ki le tarike bununla tabakan an tabak sizler bir tabakaya son bir tabakadan diğer tabakaya bineceksiniz. Tabakadan tabakaya binmek ne demek? Müfessirler hani halden hale girmek. Bundan mecazi olarak binmek olarak yani siz bir halden diğer hale gireceksiniz. Yani öldükten sonra kabirde bir hal, kabirden sonra öldükten sonra dirildikten sonra tekrar bir hale gireceksiniz. Veyahut da yani tabaka dediğimiz zaman bir zaman dilimi olarak düşünüldüğü zaman dünya hayatında bir zamandan bir çağdan diğer çağa gireceksiniz, duracaksınız. Bir, bir çağdan bir çağa, bir zamandan bir zamana gidip duracaksınız gibi bir anlamı var. فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Onlara ne oluyor ki onlar iman etmiyor? Ve kurya kuriye aleyhimul Kur'anu yescudûn. Kendilerine Kur'an okunduğu zaman onlar secde etmiyorlar. Burada secde ayeti var. Belillezîne keferû yükezibûn. Hayır, hayır. O kafirler yalanlayıp duruyorlar. Vallahu a'lemu bima yu'un. Allah Celle Celaluhu onların kalplerinde gizledikleri, şeyleri en iyi bilendir. Febeşşirhum onlara müjdele. Neyi? Bir azabın eli acı verici, elem verici bir azabı müjdele. İllellezine amenu ancak iman edenler ve amilus salihat ve de salih amelleri sürekli işleye gelenler lehum ecrun gayru memnun onlara minnetsiz bir ücret ve mükafat vardır. Minnetsiz yani Allah onlara minnet etmeyecek. Memnun aynı zamanda sonu gelmeyen anlamında. Evet değerli abiler ablar bugünlük dersimiz de bu kadar inşallah. Yarın Burç suresi, Tarık suresi ile inşallah devam ederiz.